Evet arkadaşlar, anaarı çiftleştirme kutuma kontrole geldim. Ee, ana arının kapağının açılmış olduğunu gördüm ama ana arıyı göremedim. Hep beraber şimdi ana arıyı görebilecek miyiz bakalım. Şimdi tabi ana arı yeni olduğu için boyutu küçük. Boyutu küçüktür. Onun için şöyle bir bakacağım. Bakalım görebilecek miyiz? Ben de çok merak ediyorum. İlk defa bir bu zamana kadar uğraştığım kovanlarda eğer sonuç alırsam ilk defa bir ana arı üretmiş olacağım inşallah. Şimdi şöyle bakayım. Yani şuradan çıkmış. Evet, görüldüğü gibi kapak açılmış. Ama ana arı, evet, o kadar acemiyim ki, ya ama amatörüz ki, yani bir avuç arının içinde bile ana arıyı göremiyoruz. Derken evet, ana arı burada arkadaşlar. Çok çaylak bir ana arı olduğu için şurada, burada zayıf. Evet, dur. Şimdi ben bir odaklayayım oraya. Güzelce. Öyle sizinle de paylaşayım onu. Ana arı da ufak olduğu için çok da gözükmüyor ama şimdi şu erkek zaten. Bu erkekler çiftleşmeye lazım olacak. Evet, şurada arkadaşlar. Hadi bakayım. Evet, ana arımız şurada. Şu anda kafasını şöyle içeri sokmuş şu. Şu arkadaşlar. Kafası şu anda peteğin içinde olan ana arı. Evet. Evet, şimdi çıkarttı kafayı. Geziyor. Bayağı bir çaylak ve yeni bir ana arı olduğu için ee, daha biraz küçük. Evet ama güzel oldu bu. En azından elimde yedek bir ana arım olmuş oldu. Bu bunu çok şey yapmadan üç dört gün sonra bir daha bir kontrol edeyim. Çünkü çiftleştirme kutusunda bir avuç arı var. Bu arılar tamamen ee, Ömrü tükenmeden bunlara destek vereceğiz. Ya da ana arıyı e, şurada bir kovanım var. Ona da verebilirim. Ama onda da güzel şeyler var. Ee, onda da güzel e, memeler var. O da yapar. Ben bunu e, çiftleşip geldikten sonra diğer kovanıma da verebilirim. Ana arıyı gördüm. Fazla da burayı tedirgin etmeden e, şöyle kapatayım. İlk defa ana arımız çıktı. Evet, şuradan çıkmış olan kapak da burada. Buradan çıkmış ve e, çıtada dolaşmaya başlamış. Dün çıkmamıştı. Bugün çıktı arkadaşlar. Bugün çıktı. Dün bakmıştım çünkü çıkmamıştı. Bugün çıktı ve e, sağlıklı bir şekilde çıtalarda dolaşıyor inşallah. Bir problem olmadan da çiftleşmesini gelir, e, döngüsünü tamamlar inşallah. Herkese güzel hobiler diliyorum.